Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de şükürler olsun Rabbime çok iyiyiz canım takipçilerim. Bugün sizlere camımdaki mor menekşelerimi göstermek istedim. Muhteşem güzellikteler canlarım. Kimileri bolca bolca çiçek açtılar. Kimileri geçmek üzereler. Kimileri de bu şekilde çiçek açmayı bekliyorlar canlarım. Muhteşem güzel rokokalar üretmiştik biliyorsunuz. Bakar mısınız güzelliklere? Bunlar da mor rokokalarım bir tanelerim. Birçoğunu üretim yaparken hep sürekli gösteriyorum. O ürettiğimiz rokokalar çok güzel büyüdüler. Bu camdakilerin tamamı mor. Sadece araya bir tane farklı renk karıştı. Onu da almak istemedim canlarım. Bunları böyle bu şekilde mor rokokalarımızdan şu anda elimde olan bu gösterdiğim ve şu aralardakiler, şu arada var açmamış halde yine. Şöyle şunu şuraya bırakayım. Burada da var mor rokokamız. Şöyle araya girsin. Bu mor rokokalara sürekli üretim yapmıştık. Nasıl üretmiştik canlarım? Birçoğunu perlitte üretmiştik. Menekşe yaprağı nasıl çoğaltılır, köklendirilir, yavru verilir diye video çekmiştim. Perlitte bolca çok ürettik. Neredeyse hemen hemen yaptığımız tüm yapraklarımız tuttu. Onun içinde bolca mor menekşelerim var canlarım. Bilmiyorum nedenini. Mor menekşeler her zaman çok daha çabuk kökleniyorlar. Çok çabuk gelişiyorlar canım takipçilerim. Bakın bunların hepsi bu yavrularda mor rokokalar. Muhteşem güzel olacaklar Allah nasip ederse. Bakın bunlar hep kendi ürettiğimiz, bu yıl yeni yeni açmaya başlayan rokaka çiçeklerimiz. Bunların kimilerini bardakta ürettik, kimilerini serada ürettik, kimilerini de perlitte ürettik canlarım. Ama muhteşem güzeller. Minik de olsalar bunlar birer bireyler canlarım. Muhteşem güzellikte bize çiçekler açmaya başladılar. Tabii hepsi rokaka değil. Bunlar da farklı özel türler ama çiçekleri bu şimdi biraz camın arkasında kaldığı için şöyle elime alayım. Bakar mısınız canlarım güzelliğe? Muhteşem güzellikteler. Birçok canlarım teyzeciğim satış yapıyor musun diye soruyorlar. Hayır bir tanelerim satış yapmıyorum, yapamıyorum. Çünkü benim sizlere video çekebilmem için bu çiçeklere ihtiyacım var. Farz edelim ki burada 10 tane mor menekşemiz var. Bunun 7 tanesini satıyorum desem satabilirim. Birçok arkadaşlar Hep rica ediyorlar teyzeciğim ne olursun sat diye. Eğer mesela diyelim ki 7 tanesini sattık ama şimdi bu video çekerken elimde kalan diyelim ki 3 tane mor rokokam kaldı. Mor menekşem kaldığını farz edelim ki. Ne olacak o zaman, size böyle 3 taneyle video çekmiş olacağım. Ama şimdi menekşem çok olduğu için mesela bakın morlarımın hemen hemen hepsi açtı. Aralarında birkaç tane daha var açacak olanlar. Bu sefer 3 tane kalan, geriye kalan 3 tane mor menekşemli video çekmiş olacaktım. O zaman da böyle güzel bir görüntü olmayacaktı canım takipçilerim. Eğer ki sizlere video çekebilmem için benim oldukça çok menekşemin olması lazım ki size bol bol videolar çekebileyim canım takipçilerim. Bunların açmasını bekliyoruz. Allah nasip kısmet ederse bunlar da şimdi bu yıl ilk çiçeklerini açacaklar. Nasip olursa çok güzel olacak. Bugün bu camdaki olan değişik renk tonlarında sadece bu bir saksılık yer boş kaldığı için bu menekşemizin rengi farklı ama yine işte burada konumlandırdım. Diğerleri hep mor. Muhteşem güzellikteler canlarım. Çok seviyorum bütün çiçeklerimi ama menekşelerim çok daha özeller bir tanelerim. Bakın renkleri çok yakın ama birebir yan yana koyduğunuzda işte şekilleri yine de biraz farklı gibiler. Renk tonları yakın da olsa güzelliğe bakıyor musunuz? Çiçeklerin büyüklüğüne bakın. Kocamanlar canım takipçilerim. Şöyle yapayım, elimi koyayım. Bakın. Muhteşem güzellikte. Çok seviyorum sizi ben. Çok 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 seviyorum sizleri. O yüzden menekşe satışım ve yaprak satışım yok canlarım. Size yine üretim yapabilmem için bunlardan bolca yaprak koparmam gerekiyor. Üretimlerin nasıl yapıldığını gösterebilmem için. O yüzden işte menekşe yapraklarını da üretim için kullanıyoruz. Bu oldukça çok açtı ve yavaş yavaş bakın geçme aşamasında. Bazen böyle elimle çok zarar vermeden geçmek üzere olanları böyle koparıyorum. Yaz bile olsa canım takipçilerim, benim şimdi sürekli bu camımın önünde böyle çiçeklerim oluyor yazın. Çiçekler daha da büyük oluyor. Menekşelerimi şeyden koruyorlar. Gölge yapıyorlar ve bu camdaki menekşelerim yaz dahi olsa durabiliyor. Yanmıyorlar. Şimdi canım takipçilerim, ben sizlere bugün bu camdaki mor menekşelerimi göstermek istedim. Bugün buraya karışıklık olmasın diye diğer renkleri katmadım. Uzun bir süre böyle mor menekşelerim burada duracaklar. Tabii başka menekşemiz yok mu? Çiçek rafımızda da oldukça çok morumuz var. Morlar çabuk üretildiği için güzel tutuyorlar. Bunlar hep mor menekşeler. İşte bunlardan kopardığımız yavruları ekiyoruz. Böyle güzel menekşeler olması için canım takipçilerim tabii ki biraz emek gerekiyor. Bakın renkler ne kadar yakın birbirine ama farklı. Farklılar canım takipçilerim, bakın. Şöyle ikisini yan yana göstereyim.
Ama çok seviyorum yani. Kırıyoruz, ekiyoruz. Birebir aynısı çıkmayabiliyor canlarım. Kırıp ekiyoruz. Onlar 3 yıl sonra sadece tam annesinin rengini alıyor. Yakın tonlarda oluyorlar. Kırdığımız yavrular, ürettiğimiz menekşeler yakın tonlarda oluyor canım takipçilerim. Ama gel gelelim ki birebir aynısı olması için 3 yıl geçmesi gerekiyor bir tanelerim. Şimdi bugün böyle mor menekşelerimizi gösterdik dedik. Bunu da yaklaştırayım. Bu menekşelerimize nasıl bakıyoruz? Biliyorsunuz ki benim ışıklı raflarım var. Işıklı raflarımda da oldukça çok menekşelerim var canım takipçilerim. Işıklı rafımdaki menekşelerimi haftada bir suluyorum. Bakıyorum kuruluğuna göre haftada bir suluyorum. Bakın bunların altlarını göstereyim. Böyle bu şekilde altlıkları var. Buradan alttan suluyorum bir tanelerim. Kesinlikle ben üstten sulama yapmıyorum. Siz üstten sulama yapabilir misiniz? Yapılabilir mi? Tabii ki yapılabiliyor. Ama gel gelelim ki çok fazla şu orta göbeklerine falan su kaçırdığınızda biraz çürümeler daha çabuk yaşanıyor. Alttan sulandığında güzel oluyor. Bilmiyorum, ben alışmışım. Menekşelerim alttan suluyorum ama üstten de sulanabiliyor. Çok fazla şu orta göbeğine getirmediğiniz sürece size böyle çok güzel çiçekler açabiliyorlar canlarım. Şimdi ben nasıl bakıyorum menekşelerime? Tabii ki biraz böyle güzel açmaları için emek gerekiyor. Biraz işte masrafı gerekiyor. Menekşelerimin birçoğuna en başta hazır bitki besini kullanıyorum. Çiçek açtırana kadar hazır bitki besinleri kullanıyorum. Mesela az önce suladım. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Burada bitki besinim var. Üstünü kapatıyorum ama yorumlarda sorarsanız markasını söyleyeceğim. Şimdi reklam olmasın diye kapattım. Bakın menekşeler için özel demiş. Çiçek açtırana kadar bu bitki besinimi kullanıyorum canım takipçilerim. Az evvel bu bitki besinimden 1 litre suya 2 kapak bitki besini hazırladım. Her bitki besinin üzerinde markası hiç önemli değil. Böyle menekşeler için özel yazması lazım. Farklı çiçekler için olan şeyleri kullanmayın menekşelerinize. Her çiçeğin bitki besine ihtiyacı farklı. Tabii bu bitki besinlerini bizler evde de hazırlıyoruz. Ama tabii laboratuvarlarda bunlar ölçümleri daha güzel, daha sağlıklı oluyor. Ama evlerde de birçok bitki besinleri hazırlıyoruz. Şimdi canlarım, bakın ben bu şekilde suluyorum. Bakın canlarım, burada altında kabı var. Bu kabıma bu bitki besininden hazırladığım suyumuzdan, bunlar 200 milimlik süt kapları. O süt kaplarını bu şekilde suyunu dolduruyorum. Bu yaklaşık 2-3 dakika veya 5 dakika içinde tamamen suyunu emiyor. Bir daha ne zaman suluyorum? Şimdi bunlar peteğin üzerinde oldukları için çiçek raflarımdan daha da çabuk susuyorlar. Ama bakın burada da böyle ısı koruyucum var canlarım. Bu ısı koruyucu Menekşelere direkt petekten ısı çıkmadığı için, karşıya verdiği için bu ısı koruyucu menekşelerim daha da rahat ediyorlar burada. Canlarım şimdi dedik ki bitki besininden haftada bir defa suluyorum. Şimdi bugün bitki besininden suladım. Ama bir dahaki hafta mutlaka ve mutlaka normal suyla suluyorum. Sonraki sulamada 15 gün sonra tekrar bitki besini verebilirim. Bu açmış olan çiçeklerde 2-3 kere normal suyla suluyorum. Sonra tekrardan bitki besini veriyorum. Neden öyle yapıyorum canlarım? Şöyle ki eğer her seferinde bitki besini verirseniz siz bu çiçeğe çok fazla bitki besini verirseniz çok fazla çiçek açtırır ve kısa sürede menekşelerin üzerindeki çiçekleriniz geçer. O yüzden dolayıdır ki çok fazla çiçeklendikten sonra her suladığınızda bitki besini vermiyoruz. Çiçeklilere 2 defa normal suyla suluyoruz. Üçüncü defasında bitki besini veriyoruz. Ama çiçeksizlere işte bir defa normal suyla suluyoruz. Bir defa bitki besini veriyoruz. Bunlar perlitte ürettiğimiz menekşeler, bardakta ürettiğimiz menekşeler. Bu yıl bolca bolca bize çiçek açıyorlar. Oldukça daha ürettiğimiz yavrular var. Onları da tekrar tekrar gösteririz. Bugün böyle mor menekşelerimi göstermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.